Sanat, müzik ve televizyon dünyasının tanınmış simaları sadece yetenekleriyle değil, kökenleriyle de merak konusu oluyor. Türkiye'nin dört bir yanından çıkan ünlü isimler, doğdukları şehirlerle ya da ailelerinin geldiği yörelerle de gündeme geliyor. İşte Türkiye'nin sevilen sanatçılarının ve ekran yüzlerinin memleketleri. Ancak videomuza geçmeden önce Fikir Ver adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Türk rock müziğinin öncülerinden Teoman, Karadeniz'in yeşiliyle ünlü ili Giresun kökenli. Müziği kadar duruşuyla da geniş bir hayran kitlesine sahip olan sanatçının memleketi hayranları tarafından sıkça araştırılıyor. İzlenme rekorları kıran İkinci Bahar ve Asmalı Konak dizileriyle adını duyuran ve daha sonra başarılı projelerde yer alan Nurgül Yeşilçay'ın memleketi Afyonkarahisar. Kenan Doğulu ise İstanbul doğumlu ve büyüme. Türk pop müziğinin dinamik ismi olarak tanınan Doğulu, köklü bir İstanbullu aileden geliyor. Candan Erçetin, Kırklareli doğumlu, başarılı sanatçı, çocukluk ve ilkokul yıllarını da bu Trakya kentinde geçirdi. Erçetin'in müziğine yansıyan duyguların izleri, doğup büyüdüğü coğrafyadan da besleniyor. Kıvanç Tatlıtuğ, 2002 yılında Best Model of the World yarışmasında elde ettiği birincilikle şöhreti yakaladı. Yakışıklı oyuncu, Akdeniz'in sıcak ili Adana kökenli.